Hatay'ın İskenderun ilçesinde faaliyet gösteren İSDEMİR çalışanları son günlerde fabrikada artan işçi çıkarma uygulamalarına tepki göstererek yönetimi protesto etti. İskenderun ilçesinde faaliyet gösteren fabrikada toplanan yaklaşık 6.000 İSDEMİR çalışanı son günlerde artış gösteren işten çıkarmalara tepki göstererek Genel Müdürlük binası önüne kadar yürüdü. Son günlerde keyfi olarak işten çıkarılmaların arttığını iddia eden işçiler yönetim aleyhine slogan atarak tepkilerini gösterdi. Genel Müdürlük önünde toplanan binlerce işçi sık sık işçi sendika omuz omuza, başkan nerede biz oradayız, fabrika yönetimi şaşırma sabrımızı taşırma şeklinde sloganlar attı. Fabrika içerisinde bulunan Çelik İş Sendikası önünde bekleyen işçiler eylemlerini sürdürüyor.